Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar, yeni bir oyun videosuyla sizden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şöyle yeni bir oyun oynayacağız.
Skyland incoming.
Side won't steer you wrong.
Bu oyunu yükledim arkadaşlar, sizinle beraber bunu oynayacağız.
Hey guys, over here.
Şöyle atlayışımı gerçekleştiriyorum.
Full speed ahead!
Bu oyun aynı Apex Mobile vardı ya arkadaşlar. Aynı Apex Mobile'a benziyor.
Spotted! Spotted!
Apex Mobile'in aynısını yapmışlar resmen oyunu. Bakalım nasıl bir oyunmuş, sizlerle beraber oynayacağız. Allah! Bu oyunu benim ikinci defa oynamam arkadaşlar.
I'll bet my warrior's honor.
Daha önceden oynadım ama daha önceden bir tur oynadım.
Victory!
Şimdi üçüncü tur oynuyorsam. Aynı PUBG Mobile'a benziyor. Seçkin nişancı mı? Bu galiba seçkin nişancı arkadaşlar. Bakalım adam bulabileceğiz mi? Şöyle dolaşalım. Çok fena güzel oyun ha.
Hey, everyone!
Kapı varmış.
Please get to the safe zone.
Kapıyı açtık. Aynı Apex Mobile ya. Apex Mobile'in kopyası arkadaşlar. Ya Apex Mobile neden kapatıldı onu hatırlamıyorum ama Apex Mobile oynuyordum. Güzel oyundu. Oyun kapatıldı mı, kaldırıldı mı, ne oldu bilmiyorum. Bir anda ortadan kayboldu. Ondan sonra işte bu oyunu oynamaya başladık. Pardon, bu oyuna oynamaya başlamadık. Bu oyunu şimdi oynamaya başladık. Apex Mobile'a benzediği için arkadaşlar oyunu oynayışım gerçekten geliyor ve arada bir oynuyorum.
Attention, XP devices have arrived.
Sizinle beraber oynayalım dedim. M4 mu? Aga. M416 var.
Skyland has arrived.
M416 daha iyi olur. Evet arkadaşlar. Bakalım adam bulabileceğiz mi? Şöyle dolaşalım. Şehirde adam yok.
Little taste from Murphy Security. Restoring shield.
Gerçekten şehirde adam bulamıyorum arkadaşlar. Bu tekstil nişancı mı?
Lightning speed reload coming up.
Tekstil nişancı arayacağım. Evet, adam var. Önümüzde bir yerde adamlar var. Sonunda silah sesleri geliyor.
Woohoo! Nailed it!
Oğlum birbirimize girmeyin. Baygınları salmam gerekiyor.
The enemy is down!
Bandaging. Returning to bat.
Enemy defeated! Another one bites the dust.
Burada bir adam var. Elimde M16 mı benim?
Another one down. Just as I planned.
Lan nereden geldin sen?
Yeah!
You are now the Reaper.
Total wipeout.
Nereden geldiniz aga?
Lightning speed reload coming up.
Just that good.
You are now the Reaper.
Arkadaşlar çok yüksek grafiklerde oynuyorum.
Quake!
Gerçekten telefonda bile zorlandı yani. Adamlar girince. Arkadaşlar çok fena katliam yaptık. Ortaya bam diye girdik. Çok iyi bir giriş gerçekleştirdik. UMP geçmek istiyorum. UMP geçebilir miyim? UMP daha iyi olur bizim için. Gerçekten arkadaşlar UMP oynarsak daha iyi olur bizim için. Çünkü seçkin sence oynamaya alışkın değilim şu an bu oyunda.
Kalkan yapamıyor mu? Bu kadar mı? Canlarım fullmüş bu arada. Can kısmı biraz bana karışık geldi arkadaşlar. Bu arada M16 var bende. Bir M416 bulsak iyi olacak. Var mı M416? M416 istiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Adam aramaya devam edelim. 5 kilo aldık anladığım kadarıyla. Bayağı katliamlar yapmışlar burada ya. Biraz geç kaldık ama olsun. Yine de hepsine yetiştik. Abi bölgede adam yok ya.
The safe zone is shrinking, but we're pretty close.
Gerçekten adam bulamadım arkadaşlar. Alana doğru gidiyorum. Kaç saattir koşuyorum bu arada. Ne bileyim adam mı kalmamış oyunda. Yani oyuna yeni başladığım için adamlar acaba yapay zeka mı diye düşünüyorum bir de.
The hunt begins.
Büyük ihtimal yapay zeka olabilir adamlarımız, düşmanlarımız.
Attention, a super buddy is inbound.
Vallahi oyun güzel aslında arkadaşlar. Oyun Türkçe olsa var ya gerçekten çok sevilebilir aslında. Apex Mobile'e benzediği için arkadaşlar ben genelde böyle oyunlar oynamayı severim. Aynı PUBG Mobile gibi böyle olacak. Ya da Call of Duty Mobile gibi olacak arkadaşlar. Call of Duty Mobile gibi, PUBG Mobile gibi.
Attention, a super buddy has arrived.
Severim yani böyle oyunlar oynamayı. Bakalım neler, oyunun sonu nasıl bitecek, neler olacak. Bu arada bu oyun bilgisayarda da var arkadaşlar. Bilgisayardan da oynayabilirsiniz oynamak isteyenler varsa. Bilgisayarda versiyon daha oynamadım ama tabii ki bilgisayarda da oynayabiliriz bu oyunu. Ya gerçekten kocaman haritada adam yok. Tamam, bizim takım da var. Bizim takım hayatta kalmaya başarmış, adam yok yok diye diye. Uzaktan birisi bana sıkıyor bak.
Yahoo! Nailed it!
Bu MP uzak mesafeyi değil bu arada.
Reloading. Hold on! Yes! Their shield couldn't hold up against me!
Gel aga gel.
The enemy is down.
Tamam sakin sakin sakin.
Enemy defeated!
Tamam hallettik bu adamı.
Safe zone shrinking, but we're all safe and sound.
İyiyiz aga iyiyiz, sıkıntı yok. Bizim arkadaş da geldi buraya.
Restoring shield.
Gerçekten grafiklerin bakla değil mi? <laughs> Çok fena grafikler var.
Reloading ammo. <laughs>
Bu arada arkadaşlar bakın PUBG Mobile aynı bu grafiklere sahip. Bak bu grafikler var şu an gördüğünüz. Bu grafikleri PUBG New'de yaparsa bu şekilde gerçekten PUBG New'de daha çok iyi olur. Yani PUBG New'de grafiklerde adam göremiyorum ben oynarken. Öyle bir şey yaşıyorum.
New buddy incoming.
Charge ahead!
Gerçekten öyle bir şey yaşıyorum PUBG Mobile'da. PUBG Mobile diyorum. PUBG New'de arkadaşlar.
Prepare for a quack quake!
Başka adam yok mu oğlum? 21 kişi mi kalmış? 6 kişi aldık. Vallahi dolaşıp duruyoruz abi, adam yok. Yani adam olmaması bizim için kötü oluyor. Bizim ekip öbür taraflarda dolaşıyor. Yanlış yere zıpladım ya.
I'm under attack. Keep your eyes open.
Bizim adam çatışmaya girdi, ona doğru koşacağım.
Direct hit.
Belki orada adamlar vardı fazladan.
Reloading. Don't blink.
Kanka ölme la, geliyorum. Vurdun mu? Adam vurdu.
Restoring shield.
Bizim adam düşmana vurmayı başardı. Oraya doğru gideceğim. Belki düşmanın arkadaşı vardır. Büyük ihtimal arkadaşı yok ya. Arkadaşı olsaydı şimdiye kadar bizim adama dalmışlar da. Yok abi.
My strength.
Quacked right through that shield. Reloading. Need more quacks.
Yok değil mi? Yok.
New buddy has
Adam adam vurmuş
Reloading.
arrived.
arkadaşlar.
Don't blink.
Knocked down and quacked out.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Enemy killed.
Gerçekten adam bulamıyorum la. Belki oyuna yeni başladığım için arkadaşlar gerçek oyuncuları bulmak kolay değil. Yok abi yok. Adamlar ya bot ya da gerçek ya da pusuyorlar yeni başladıkları için. Bakalım ne olacak oyun sonu. Bu tarafta dağın arka tarafında silah sesleri geliyor.
Open fire. Quacked right through that shield.
Ya da bizim adam çatışmaya girmiş.
Reloading. Patience, please.
Evet, şimdi biz çatışmaya gireceğiz. Adamlar burada bir yerdeler.
Woohoo! Knocked down and quacked out.
Let's charge ahead!
Neredesiniz la?
Enemy killed.
Buradan vurmuşlar.
We're under attack! Yes! Their shield couldn't hold up against me!
Tamam, bu arkadaş bir UMP'nin tadına baktı. Seni alayım kanka.
Enemy defeated!
Aha, baygın var. O baygını almam lazım.
Another one bites the dust!
Aha, çiğ aldım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bir tane çiğ almayı başardım.
Reloading. Need more quacks.
Var mı başka adam?
Quacked right through that shield.
Yok mu? Olması lazım. Bu adamlar birbirini vurdular mı ya?
Knocked down and quacked out.
Başka adam olması lazım arkadaşlar ama. Neyse bakalım, gidelim buradan.
Oh, ambush!
Şimdilik burası temiz gibi, bizim adam da var burada. Güzel bir temizlik yaptık biz de burada ama bu adamın devamı olması lazım diye düşünüyorum ama devamı yok.
Another knockdown for the Duck Duck!
Aha.
Reloading.
Enemy down! Lightning speed reload coming up.
Kanka merak etme, ben varım. Ben varken ölmezsin.
Enemy killed.
My strength isn't to be trifled with.
Evet, bir kill daha aldık.
Rest in peace.
Birisi daha var. Burada.
Knocked out and quacked out of commission.
Yes! Their shield couldn't hold up against me! Another one down.
Tamam, bunu hallettim.
Just as I planned.
Reloading ammo. <laughs>
Kanka sen beni öldüremezsin ya. Sen beni öldüremezsin.
Total wipeout! Enemy defeated!
Arkadaşlar beraber beni öldürmeye çalıştılar ama hakkın rahmetine kavuştular.
Tech side's just that good.
Bu arada adamları sandıkları nereye gitti?
Reloading.
Klon muydu yoksa? Öyle klon özelliği var mı yok mu, var mı yok mu var mı bilmiyorum arkadaşlar ama adam var burada.
Quacked right through that shield.
Şey, ilk başta klon mu gönderdin kanka?
One enemy squad.
Enemy squad down.
Allah Allah.
The enemy is down!
İlk başta klon mu gönderdiler acaba? Az önce vurdum adamları, ölmediler.
Reloading.
Çok karmaşık bir kafa.
Need more quacks.
Karmaşık bir oyun oluyor arkadaşlar. Oyuna yeni başladık ama işte biraz karışık yani. Kafam karıştı, kafam karıştı.
Shield is ready to go.
Tamam. Karşım zaten kaç tane adam kaldı lan? Ha burada. Neredesin?
Reloading. Hold on.
Reloading.
Enemy defeated.
Sen benimsin dostum. Aa, çiğ çalamadık galiba değil mi? Çiğ çalamadım.
Restoring shield.
Arkadaşlar normalde tekli girecektim de otomatik eşleşmeyi kapatmayı unutmuştum. İngilizce olduğu için anlaşılmıyor tabii ki o yüzden. Son adamı kim vurdu acaba?
Victory!
Kazandık. Güzel oyundu. Arkadaşlar son adam ben vurmuştum. Arkadaşlar bu oyun devamını istiyorsanız bu videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.